Allah size hidayet versin. Rabbim tövbe nasip eylesin. Amin. Tövbeleri mukadder değilse ümmetin başından defu refu izale eylesin. Amin. Gene biz bunlara gavurdur diyemiyoruz. Biz onların bize müşrik dediği gibi onlara biz diyemiyoruz. Niye? Çünkü ehli kıbleyi tekfir etmek ehli sünnet vel cemaat itikadında yoktur. Ayet-i Celle'de Mevla Teala ne buyurdu? Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Geldi bir efendim bedevi dedi ki ya Huneyn, Hazreti Osman Efendim zamanında Osman bin Huneyn var, bir de o başka. Ona geldi dedi, benim dedi derdim var, sıkıntım var, halifeye gidiyorum, yardım etmiyor, ne yapacağım? Yani içeri giremiyorum, yardım etmiyor. İçeri giremiyorum, yanına isteğime, arzu halimi söyleyemiyorum. Benim bir derdim var, sıkıntım var. O dedi git bu ayeti celleyi oku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabri başında. Sonra dedi ki ya Rabbi sana Habibin ile tevessül ediyorum de. Ayet-i cellenin manası nedir? Şayet onlar nefislerine zulmeder de sonra sana gelirlerse Habibim, Allah'a tövbe ettikten sonra sen de onlar adına tövbe edersen Allah'a, o zaman Allahü Teala çokça bağışlayan, affeden bulacaklar. Ayet-i Celle'ye bak. Sen şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gitmen lazım. Cenab-ı Hak git diyor yani. Gideceksin, ne yapacaksın? Allah'a tövbe edeceksin ve diyeceksin ki ya Resulallah benim adıma da tövbe et. Peki bu diriyken mi sadece geçerlidir? Olur mu ya? Vefatından sonra da geçerlidir. Gitti dua etti. Çıktı. Ondan sonra halifenin kapısına geldi. Halife hemen içeri çağırdı onu. Dedi ya sen bu duayı nereden öğrendin? Mesaj geldi halifeye. Mesaj geldi halifeye. Hemen aldı Hazreti Osman Efendimiz yanına. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatta diriyken, bak bu vefatından sonra oluyor bu mesele. Amanın biri geliyor. Ya Resulallah diyor, benim diyor gözlerim görmüyor. Ben görmek istiyorum. Bunun için bana dua eder misiniz? Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. İstersen bekle, ahirette senin için Allahu Teala iki gözünü aldığına iki cennet veriyor. Güzel vaatler, müjdeler var. O vaatlere kavuşursun belki. Dedi ya Resulallah ben görmek istiyorum. O zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona bu ayeti celleyi öğretti. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Git buyurdu. Efendim taze abdest al. Sonra efendim iki rekat namaz kıl. Sonra bu ayeti oku. Sonra da bir hakkı Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem gözlerimi aç ya Rabbi de. Hazreti Muhammed hakkı için.
Ya sonra ne oldu? Sahabe efendilerimiz diyor ki o zat diyor sanki hiç önceden ama değilmiş gibi çıkıp yanımıza geldi diyor. Hemen anında. Ebu Hüreyre Efendimiz. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile vesile tevessül olmasaydı, zat ile tevessülü konuşuyoruz cemaat-i Müslümin. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne derdi o amaya? Git Allah'tan iste be adam, benden ne istiyorsun demez miydi? Derdi. Allah-u Teala'nın böyle bir emri olsaydı o zaman Allah-u Teala böyle bir ayet-i celle indirir miydi? İndirmezdi. Bak Habibimi de gidin ondan da istiğfar talep edin buyuruyor. Sadece benden istiğfar isteyin demiyor ki Allah Celle Celaluhu. Cauke, sana gelirlerse festagfire lehumur rasul. Habibim de onlar adına istiğfar ederse o zaman affederim sizi diyor. Bak, Efendimiz'e vesile var. Ebu Hüreyre Efendimiz diyor ki ya Resulallah ben sizden çok hadis-i şerif işitiyorum ama bunları ezberleyemiyorum. Unutuyorum. Benim için dua etseniz de unutmasam. Ya Ebu Hüreyre git Allah'tan iste. Öyle ya şimdi şirk diyorlar ya. Böyle mi diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Üzerindeki cübbeni yere ser buyuruyor. Cübbeyi yere seriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem havadan böyle gökten bir şey alır gibi mübarek ellerini uzatıyorlar, avuçluyorlar. Sonra cübbesinin üzerine şöyle serpiştiriyorlar. Şimdi giyin buyuruyor. Ebu Hüreyre Efendimiz diyor ki bundan sonra ben okuduğum, öğrendiğim hiçbir hadis-i şerifi unutmadım. Unutmak nedir bilmiyorum diyor. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile tevessül, vesile kıldı. Son olarak Katade radıyallahu anh. Son değil, daha çok var da hadi sonlandıralım. Hazreti Katade radıyallahu anh savaşta gözünü oldu, yaralandı. Gözden bir efendim süngüyü yedi. Sonra dediler gözünü çıkar at. Çünkü akıyor. Ne olur? İltihaplanır, zararı olur filan. O dedi yok ben Resulullah'a gideceğim dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ya Resulallah diyorlar aktı o gözü sök at. Ben ne yapacağım ya Resulallah diyor. Mübarekler ya. Ayaklı şehitler ya. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elini diyor sadece şöyle bir sıvazladı. O gözü eskisinden iyi gördü diyor. Ve yaşlandığı vakitte öteki gözünün görmesi azaldı. Bu gözde hiçbir şey yok Resulullah'ın sıvazladığı gözde. Sallallahu aleyhi ve sellem. Daha acayibini söyleyeyim size. İmam-ı Şafii Hazretleri rahimeullah İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi araya sokar, onun hürmetine Cenab-ı Hak'tan dua isterdi. Dua ederdi biliyor musun? Tevessül ederdi. Şimdi zat ile tevessül var mıymış?
Ya kardeşim mezhep imamları yapmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmış. Sahabe efendilerimiz yapmış. Bütün ehli sünnet ulema yapmış. Siz diyorsunuz bunu yapan müşriktir. Neye dayanıyorsun? Hiçbir dayanağınız yok. Allah size hidayet versin. Rabbim tövbe nasip eylesin. Amin. Tövbeleri mukadder değilse ümmetin başından defu refu izale eylesin. Amin. Gene biz bunlara gavurdur diyemiyoruz. Biz onların bize müşrik dediği gibi onlara biz diyemiyoruz. Niye? Çünkü ehli kıbleyi tekfir etmek ehli sünnet vel cemaat itikadında yoktur. Kıble ehli oldukları için gene Müslümandırlar. Allahü Teala bidatlerinden dönmek nasibi müyesser eylesin. Geceniz mübarek olsun. Rabbim duyduklarımızla amele muvaffak eylesin. Duyup duymamış gibi olmaktan muhafaza eylesin. Son nefeslerimizde kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kelime-i tevhid buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye diye Rabbim cennette cemalini göre göre Habibi Zişanı'nın ciranlığıyla bizlere canlarımızı teslim etmek nasibi müyesser eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. İnşallah önümüzdeki derste de Allah nasip ederse Vahhabiliği şöyle enine boyuna konuşuruz, öğreniriz. Allah razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.